Merhaba arkadaşlar. Yine ben. <clears throat> Bu sefer size yeni bilgilerle gelmedim. Yeni bilgiler yerine şöyle bir şey yaptım. Bendeki bilgileri aldım ve bir aktüerle görüştüm. Aktüeri ben de bildiğim kadarıyla size şöyle anlatayım. Finansal riskleri öngörüp bunlara yönelik çözüm önerileri sunan kişilere aktüer deniyor. <clears throat> Benim görüştüğüm aktüer de özellikle bireysel emeklilik alanında çalışıyor. Bu alanda hizmet veren bir şirketi var. Şimdi ismini bu arada vermeyeceğim çünkü onay almadım. Tekrar görüşürsem ve onay alırsam sonraki videolarda ismini veririm. Şimdi bu emeklilikle alakalı olarak zaten birçok nokta var. Bunların hepsini bu sendikalarla görüşmeden sonra gireceğim. <laughs> Emeklilik hala korkunç bir şekilde orada duruyor. Şimdi bu SGK'da ödediğimiz primler var biliyorsunuz. Daha önce konuşmuştuk. Şimdi asgari ücretle 1658 lira veriyordu. Bir öğretmen 4 ya farklı farklı kesintiler yapmışlar açıkçası öğretmenden yani. Ama totalde SGK kesintisi olarak yapılan şey 7000 lira gibi bir şey. Mesela ben son ayımda, Haziran ayında 16.000 küsür lira ödemişim SGK kesintisi olarak. Bazı arkadaşlarım 20.000 ödeyen var. İşte 14 ödeyen var. Farklı farklı kişiler farklı farklı paylar ödüyor. Bu aktüer de şunu söyledi arkadaşlar. Dedi ki Türkiye'de SGK sistemi özellikle sağlık alanında komünisttir. Zenginden alır, fakire verir. Ama burada beni rahatsız eden şey ne? Zenginin ben oluyor olmam. Ya ben zengin değilim arkadaşlar. Kiramın hesabını yapıyorum. İşte ne kadar zam gelir, şu mu olur, bu mu olur. Evime aldığım şeyin hesabını yapıyorum. Ya son birkaç aydır aldığım kitabın hesabını yapıyorum. Ben zengin değilim. O zaman zenginden alıp fakire verdiği zengin olmayı da reddediyorum. Yani burada bir şeyin sağlanması lazım. Eşitlik mi olur, denge mi olur bunu bilmiyorum. Ama ben 16.000 lira verirken 1658 lira ödeyen kişiyle aynı hizmeti alacağım. Bu çok saçma. Bir de bugün şöyle bir şey oldu biliyorsunuz. En düşük emekli maaşı 12.500 liraya çekildi. Şimdi kök maaş dediğimiz şey de bu insanların kök maaşına baktığımızda kök maaşları 6.000 lira, 7.000 lira ve kök maaşı 6-7 bin lira olan kişi 12.000 lira almaya başlayacak. Bugün 12.000 lira alan ne alıyordu? Ne alacak? Ya hiç zam yapılmayacak ya da 12.000 lira almaya devam edecek. Arkadaşlar şu sizi rahatsız etmiyor mu? Yani ülkede bu bana daha önce de birkaç yerde böyle hissettirdi.
Bir şeyleri eğer üzerinize düşen şeyi yapıyorsanız ya da birinden daha fazlasını yapıyorsanız devlet size bir yerde geri zekalı gibi hissettiriyor. Buna şey örnek verebiliriz, yani vergi borcunu zamanında ödeyen kişi hop gidiyor parası. Bugün belki 1000 dolar. Ama yarın vergi borcunu ödemeyen kişi vergi affı geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Aynı parayı TL olarak ödüyor. Karşılığı 300 dolar. 1000 dolar ödeyenin 700 doları gitti. Geri zekalı gibi hissediyor kendisini. Bu ülkede kurallara uygun ne yapsan kendini geri zekalı gibi hissediyorsun. Ve bu yüzden yıllardır KYK borcumu ödemiyorum açıkçası. Yani çünkü ben ödediğim an onu silecekler ve bana kendimi geri zekalı gibi hissettirecekler ve ben geri zekalı değilim. Her neyse, kendimle alakalı <laughs> ara not vermem bitti. Şeye geçeyim, tekrardan bu sisteme geçeyim. Şimdi buradaki komünist sistemi reddediyorum. Bu kök maaş arasındaki farkı görüyorsunuz. O insanlar da aynı şeyi alacak. Bu da çok kötü. Ve şöyle de ürkünç bir şey var. Şimdi 1658 lira gibi bir SGK ödemesi olabilir mi? Ya bu durumda 15 asgari ücretle çalışan bir emeklinin maaşını ancak ödeyebiliyor. Hani sağlık giderini falan sayarsak, ha saymadık, 10 asgari ücretli bir emekli maaşını ödüyor. Ya bu sistem bir yerde çok büyük bir patlak verecek. Yani sübvanse ediliyor. Evet, devlet bazı yerlerde bazı şeyleri sübvanse ediyor. Ama SGK sübvanse edilebilecek kadar küçük bir kurum mu? Bence değil. Bayağı büyük bir kurum. Ve EYT, yani EYT'yi mesela ben kendi yaş grubum için söyleyeyim. Benim yaş grubum için EYT'nin kabul edilebilir bir yanı yok. Yani ben 40 yaşında emekli olmuş bir adamın maaşını ödeyeceğim. Hak verilmiş. Beni ilgilendirmiyor açıkçası arkadaşlar. Yani bunu o zaman farklı bir şekilde çözmeleri lazımdı. Yani EYT'nin gerçekten kabul edilebilir bir yanı yok. 40 yaşında adam bir yandan çalışıyor, bir yandan emekli maaşı ödüyoruz. Ve şu an en son okuduklarımdan yanılmıyorsam her iki kişi bir emekliye bakıyor. Ya bu EYT ile beraber buralara geldi sanırsam. Yani bu yaşlı nüfus oranı arttıkça ki biliyorsun yaş nüfus oranının artması birincisi, ama iki de şöyle de bir şey var arkadaşlar. Neyi neyi dediğimiz bir şey var biliyorsunuz. Ne iş yerinde ne işte ne okulda olan çocuk. Yani bu çocuklar çalışmayı reddediyor ve ben onları çok haklı buluyorum açıkçası. 17 bin liraya ben de olsam ben de çalışmam. Çalışmayı reddediyorlar ve okumuyorlar. Şimdi çalışmayı reddediyorsa bu çocuk veya bu birey diyeyim artık, çocuk değil. 18 yaşında çalışmayı reddetti, 20'de reddetti ve bu oran dediğim gibi gerçekten gittikçe yükseliyor. Bu durumda çalışan insan sayısı azaldığında hepimiz, yani artık iki kişi bir emekliye bakmayacak da bir kişi bir emekliye bakacak ya da bir kişi iki emekliye bakacak duruma da gelecek.
Ben başkasına bakmak için çalışıyor olacağım. Bu benim için de kabul edilebilir bir şey değil açıkçası. Bana çok güzel bir ülke bırakmadılar. Güllük gülistanlık bir ülke bırakmadılar ki ben onlara bakmak için çalışayım. Ya bu çok canımı sıkıyor ya. Gerçekten hani bu konuyu düşünmeye başladığımdan bu yana geleceğe dair umudumu kaybetmeye başladım ve gerçekten iyi hissetmiyorum. Psikolojik olarak çok zorlanarak çalışıyorum. Ama bırakmak da istemiyorum. Çünkü gerçekten benim gibi bu konu hakkında hiçbir bilgisi olmayan binlerce, milyonlarca insanız. Yani benim işten ayrıldığım gün 70 bin lira vergi verdiğimle yüzleştiğim o an bu videoları çekmeye karar verdiğim anda ve bence aranızda kimin ne kadar prim ödediğini bilmeyen de bir sürü insan var ve hepimiz şu an aynı hizmetleri alıyoruz veya aynı hizmetleri alamayacağız. Ben eşek miyim ya? Ben 16 bin lira ödediğimde niye aynı hizmeti alamıyorum? Biliyorsunuz yani bu konuda benim de bir bilgim yok. Bunu zaten videoları en başında çekerken söyledim. Bu beraber öğreneceğimiz bir süreç ve ben şunu öneriyorum o zaman. Yani benim aklıma gelen çözüm önerisi bu. Devlet bana hiçbir hizmet vermesin. İşsizliği de vermesin, emekliliği de vermesin, sağlığı da vermesin. Her ay benden kesti 16 bini versin. Bana versin. Ben kendi yatırımımı kendim yapayım. Yani bir şirkette çalışayım, bir aktüerle çalışayım, bir danışmanla çalışayım. Ama ben devletle çalışmak istemiyorum. Yani devlet bana her adımımda gerizekalı gibi hissettiriyor. Ya da bana bir çözüm önerisiyle gelsin, desin ki ben sana sağlıkta şu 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 ekstra imkanları tanıyacağım. Ya da ben sana emekliliğinde şöyle şöyle şunları tanıyacağım. Sen bende kal. Bu parayı bana ödemeye devam et desin. Ya bu çok saçma ya. Ben 16 bin lira ödeyerek aynı hizmetleri alacağım ve yarın öbür gün de kök maaşı 6 bin lira olanla yıllarca 16 bin lira prim ödemiş. Belki işte yıllar içerisinde artacak. Ben aynı maaşı alacağız. Bu insanın adalet duygusuna zarar veriyor. Hakkaniyet anlayışına aykırı ve ben bunu gerçekten kabul etmekte zorlanıyorum. Bu arada EYT'lerle alakalı olarak bence ülkenin SGK sisteminin de maaşının da buraya gelmesinin en temel sebeplerinden biri EYT. Ya 40 yaşında birinin emekli olmasını gerçekten tekrarlıyorum ama kabul edemiyorum. Yani 40 yaşında adam emekli oldu ve ben bugün onun maliyetini sırtlanmak zorundayım. Bu gerçekten kabul edebilir bir şey değil. Muhalefet partileri bunda neden ısrar ettiler? Niye sendikalar karşısında durmadı? Sırf o için gerçekten bu ülkenin kaderini yaktıklarını düşünüyorum. Ama farklı fikriniz varsa bu haktır, şudur, budur diyorsanız da belirtin. Ama başkasına verilen hakkın cezasını benim çekmem de bana benim hakkıma giriliyormuş gibi hissettiriyor açıkçası. Ben haksızlığa uğruyorum.
Ben niye bir emekli biriyle beraber bir emekliye bakayım? Ha, bu arada aktüerin bana söylediği en önemli şey şuydu. Dedi ki bence en önemli şey, yani söylediği her şey çok önemli ama Avrupa'da örneklerinde dedi iki kişi beraber yaşamayı beyan ettiği an, bakın evlenmesine gerek yok, beraber yaşamaya başladıklarını beyan ettiği an dedi, onların sigorta primleri dedi bir düşüş olur dedi ve ikisi belli bir noktaya çekilir dedi. Ama dedi şu an birçok beyaz yakalı aile dedi, ikisi beyaz yakalıysa dedi muhtemelen 2 ya da 3 asgari ücret kadar prim ödüyorlar. Ya arkadaşlar bu kabul edilebilir bir şey mi ya? Yani sen benden alacaksın o kadar. Ben bekar olduğum için hep kendim üzerimden düşünüyorum. Ama bir de benim yanımdaki insandan alacaksın. Ve bize işte bizi aylık kesintimiz 30 binler, 35 binler, 40 binler olacak. Ama yılın sonunda, ömrün sonunda bana 3 bin lira ödeyen kişiyle aynı hizmetleri ve belki çok ufak farklı bir maaş. Belki o bile olmayacak. Bugün 12.500 lira emekli maaşı alan adamın kök maaşı minimum muhtemelen 10 bin, 11 bindir. 6 bin lira kök maaşı olan adamla aynı şey alacak ya. Bu adalet duygusunu gerçekten çok zarar veren bir şey. Ya bu konu gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Benim önerim şey arkadaşlar, devlet benden almasın. Hizmet de vermesin, almasın da. Zaten benden verdiği hizmet ne yani? Ben hala işsizlik ücretine başvuru yapmadım ama yani 3 maaşımın 3'te 1'i kadar bile olmayan bir para verecek bana. Allah razı olsun mu demem lazım yani. O kadar şey çekim, prim ödemişim yıllardır. Emekliliğime zaten bir şey vermeyecek muhtemelen. Ben SGK'nın birkaç yıl sonra artık var olmayan bir oluşum haline geleceğini düşünüyorum. Ve gerçekten kafam çok karışık. Adalet duygum çok zedelenmiş durumda. Biliyorsunuz bir kadın videoları yapıyorum. Bir de bu vergi videoları. İkisi de beni çok kötü etkiledi. Psikolojik olarak çok iyi değilim açıkçası. Bu videoyu bu arada gece çekiyor olmamın sebebi normalde ekipmanlarım olmadığı için gündüz çekiyordum. Ama bir arkadaşım geldi. Hala intihar etmediysen Ankara'ya geldim dedi. Ve yarın onunla görüşeceğim için geceden çekmek durumunda kaldım videoları. Görüntü kalitesi vesaire kötü olursa kusura bakmayın. Ama gerçekten iyi değilim. Yani bu benim adalet anlayışıma gerçekten çok ciddi zarar veriyor. Geleceğe dair bir umudum, ümidim kalmadı ve stresim arttı. Yani aslında benim bugünümü kurtarmak gibi bir hedefim vardı. Bugün iyi yaşamak gibi bir hedefim vardı. Şu an bugünü kurtarmaya ekstra olarak bir de geleceğimi kurtarmakla alakalı çok derin bir sancıya saplanmış durumdayım açıkçası. Gerçekten bir sancı yani. Çok rahatsız ediyor ve sürekli zihnimde. Söyleyeceğim bir şey daha vardı diye bakıyorum.
Galiba kalmamış. Dediğim gibi kusura bakmayın. Kendimi iyi hissetmediğim için hem biraz ara verdim hem de biraz modum da düşük videoda. Düşünelim bakalım ne yapabiliyoruz. Önerimiz ne olabilir? Ne talep edebiliriz? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.